Merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi dışarıda da videosunu çekecektim. Kardeşim gezdiriyor. Çok güzel bir köpek. Çok iyi koku alıyor. Dün parkta kirpi buldu. Park 23 Nisan Parkı. Bayağı iyi. Kuyruğunun özelliği beyaz olması şu tarafının. Ama isterse kıvrılıyor da isterse aşağı indirebiliyor. Bilgiç bir versen ben gezdireyim. Ha, saldığımız anda hemen kaçmaya meyilli oluyor. O yüzden salmıyoruz. Tek şeyde salıyoruz da halı sahada orası dolu. O yüzden salmadık. Böyle bir şey. Süs köpeğini saldırdı pis şekilde. Pis şekilde dedim. Aslında oynamak istedi. Süs köpeği de ona geldi falan. Ama saldırmadı. Şöyle ayağa kalktı. Yeni görenlere ayağa kalkıyor. Böyle bir şey, böyle bir hayvan. Dediğim gibi zerdava türü. Adı Aykız. Bay bay.